Evet arkadaşlar, asma tavanımızı bu şekilde yapmış bulunmaktayız. Burada pimaş borularımızı bu şekilde yerleştirdik. Tavana sabitledim. Bu şekilde. Buradan da profillerle destek verdim. Bu da M D F. Yani ince sunta diyelim, M D F değil de. Asma bir tavan oluşturduk. Şöyle. Borularımız, pimaş borularımız muhafaza edilmiş oldu. Bu grupta P P R C grubu arkadaşlar. İkincisi. Buraya da esnek boru kanallarımızı koyduk. yirmilik boru, yirmi beşlik boru, otuz ikilik boru. Yine aynı şekilde alttan desteklendi. Tavan sistemi, üst kısımları, alt kısmı şöyle. Yine aynı şekilde sunta. Burada ise üçüncü asma tavanımız izolasyonlar için yan tarafı. yirmilik izolasyon, yirmi beşlik, otuz ikilik ve daha üstü. Yine aynı şekilde esnek boru için kanallarımızı da buraya koyduk. Dükkanınızı dizayn edebilirsiniz. Öyle. Ben bundan üç tane yaptım. Bu bir, bu iki, en sonunda taylardaki. Yine doğal gaz borularını sabitledim. Yarım parmak, üç çeyrek, bir inç bu kısım. İşte iki inç burası, bir, bir buçukluk burası, bir bir çeyrek. Bu şekilde dizayn ettim dağılmaması için. Siz de bu şekilde çalışma yapabilirsiniz. Örnek olması amacıyla göstermiş bulunmaktayım. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.